Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni videoyla hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün arkadaşlar bu mağazada bazı kıyafetler, bilinmeyen kıyafetler var, onu göstereceğim. Böyle kıyafetler var, ben hepsini çok sevdim. Bence bunlar gayet iyi. Ben hepsini alacağım valla. Çok tatlılar. Ve Cadılar Bayramı ile alakalı olan bir tane kıyafeti ben bilmiyordum, balkabaklı olanı. Her neyse. Atlara bakalım yeni bir şey gelmiş mi? Evet arkadaşlar, şu kulaklığa bayıldım. Ve yeni bir kulaklık gelmiş. Arkadaşlar ben bu kulaklıkların hepsini alacağım. Hepsi mükemmel. Yıldızlı olanı bayıldım. O çünkü gerçek parayla satılıyordu. Artık altında satıldığını sevindim. Evet arkadaşlar. Şimdi çanta bölümündeyiz. Çanta bölümüne pek fazla bir şey geldiğini sanmıyorum. Çok bilmiyorum. <laughs> Ama çanta bölümüne ilk defa yeni şeyler kalmış. Bir tane hiç görmediğim bir kanat ve balkabağı çantası yine. Gördüğünüz gibi çok güzel gözlükler gelmiş arkadaşlar. Bayıldım. Kış güncellemesine özel olan şu gözlük gelmiş. Bayıldım o gözlüğe. Gözlükleri alacağım. Maskeleri yine bir şey gelmiş. Çantalara bakmıştık sanırım. Şapkalar. Şapkalara bir şey gelmiş mi? Gelmiş arkadaşlar. Bal kabaklı olanlar gerçekten ilk defa görüyorum. Arkadaşlar. Aa, sanırım balkabağı Cadılar Bayramı güncellemesinde gelmişti arkadaşlar. Ama onlar gerçek parayla satılıyordu. Büyük bir şans arkadaşlar, artık altında ve elmasla satılıyor. Bence hemen alın. Beğendiyseniz hemen alın bence. Bazı şu kar taneleri de ben de bayıldım. Cadılar Bayramı eldivenini de alacağım vallahi. Evet arkadaşlar, gözlükler bakmıştık zaten. Evet. Başka bir şey gelmiş mi? Heh, tamam. Sanırım gelmiş. Evet arkadaşlar, sanırım başka bir şey gelmiş. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. O zaman ne diyoruz? Vesaire vesaire. Sevgiyle kalın. Hoşçakalın.